Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Babofilms kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni farklı bir konseptle, aslında eski ve yeni bir konseptle diyeyim. Karşınızdayız. Yanımızda konuklarımız var. Konuğumuz Burak ve Tuna. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz gençler.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün doğada hayatta kalma videosu yapacağız. Survivor YouTubers.
Hayatta kalıyorum şu an.
<laughs> Bu son yiyeceği.
Oğlum adam ilk ödülü adam.
Bu yiyeceği son şey.
Kardeşim bütün konsept bitti ya.
Survivor YouTuber bölümü çekeceğiz. Bugün ödüllerimiz olacak. 3 adet oyun yapacağız. Kamp malzemesi, çadır, işte bıçak, balta, teçhizat, ateş. Bir de yiyecek içeceklerimiz var. Bunlar için 3 adet oyun olacak. Ondan önce ikişerli takıma bölüneceğiz. 3 adet oyundan sonra ödülleri kim kazanırsa onlarla hayatta kalmaya çalışacak. Bir gece geçireceğiz.
Çok zor şartlar. Şartlar acayip zor şu an.
Hayır.
Şimdi bu adam bu çöpü nereye atacak? Hadi bakalım.
He.
Hadi bakalım.
Aldım, verdim, ben seni yendim. Sarı kızı ben aldım.
Sarı kızı. Tamam hadi sen al. Al be al.
Ben aldım.
Hadi kardeşim hadi. De Tuna'yı mı alıyorsun?
Tamam, ben Tuna'yı alıyorum kardeşim.
O zaman kardeşim sen de bendensin.
Tamam kardeşim, biz böyle birlikteyiz.
Bu ikisini bırak. Bu ikisinin hiç tecrübesi yok.
Taciz edeceğiz. Oğlum sizi parçalayacağız, parçalayacağız.
Benim en azından tecrübem var.
Kardeşim sizi yeneceğiz.
Seni yiyeceğiz. Kameranın
Sizi yeneceğiz. Ne
Kardeşim geç.
arkasından konuşma.
bağırıyorsun lan?
Çikolata yok mu lan çikolata?
Bağırtma lan beni!
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Bak bunlar tecrübesiz adamlar. Ben daha önce 3 bölüm çektim. Doğa hakkında fikrim var. Şimdi ödüllere geçelim o zaman.
Ne var? Adam
Ödüllü yarışmalarımıza geçelim. Gel kameraman Mete.
Lan ne çektim ha az önce.
Kameraman Kel Mete.
Yemin ediyorum efsane çektim.
Evet.
Evet.
Burada ilk teçhizatlarımız var. Balta, bıçak, su matarası, bir de ateş var. Burada çadırımız var. Çadır sistemimiz için ayrı bir oyun olacak. Burada da yiyeceklerimiz var arkadaşlar. Mangal seti. Bunun için de ayrı bir oyun olacak.
Her şey var. Etler burada arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar teçhizat için taş kağıt makas oyunu oynayacağız.
Taş, kağıt, makas sende güzel kardeşim. Onları ye, onları parçala, tamam mı?
kendimi taş gibi hissediyorum.
Aha sıçtık.
Çadır için koşu, yemek için de uzun eşek oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Taş kağıt makasla mıyız? Arkadaşım sen de.
Sağ ol kardeşim, bu görevi bana layık gördüğün için.
Evet. Elleri göreyim. Şşş, taktik verme lan. Ben de sana taktik vereceğim. Verdim. <laughs> Bir daha. Taş, kağıt, makas.
Ay şapşal.
Aa!
Beni dinle, burayı dinle.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Ay.
Neler oluyor orada?
Oğlum biz takım olmalıyız.
Geçemedim.
<laughs>
<laughs> Biz takım olmak için doğmuşuz lan.
Oğlum adamlar 3'te 0 yaptı ya. <laughs>
Taş, kağıt, makas. Aa, 1-0.
1-0. Kardeşim.
1-0. Dur.
Tamam uzatmayın.
Oğlum ne oluyor ya?
Uzatmayın.
Vallahi
Bir daha, bir daha.
Aldılar.
bu şartlarda çalışamam.
Aldılar. Aldılar.
Taş, kağıt, makas. Ay, 2-0.
Bunu da alırsa kafasını alacağım.
Hadi bakalım kardeşim. Taş, kağıt, makas.
Beraber.
Taş, kağıt, makas.
Hadi be.
Oley!
Kardeşim güvendiğim dağlara kar yağdı.
Kardeşim.
Kardeşim avanta verdim.
Neden böyle oldu? Ha?
Dandik ödülü aldılar boş ya.
Evet arkadaşlar şu an ikinci ödülümüz çadır için.
70, 50, 60, 70.
Ha, oradan koşu yapacağız kameraya kadar. Burak sen hakemlik yap, gel şöyle.
Hadi Murat hadi yerlerinize.
Evet arkadaşlar 100 metre engelli koşuda bu kardeşlerimiz yardıracaklar bakalım.
Ben burada şeyi sayacağım.
Kardeşim hakem buymuş, gözüm bunda olsun.
Tamam gözüm her tarafta şu anda benim.
3, 2, 1, başla.
Allah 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 Allah. Yürü oğlum. Yürü Mete. Yürü Mete. Yürü Mete. Aa, 2-0 öndeyiz oğlum seride. Bütün hepsini biz yiyeceğiz lan. Bütün etler bizim lan.
Aa, ekmeği de biz alacağız.
Oğlum ekmek de bizim.
Tavuğu da biz alacağız.
Ha.
Kardeşim ne biçim bir insansın sen?
Murat Bey ne düşünüyorsunuz bu cinli koşu sırasında ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim adam zayıf. Bacaklar böyle palet gibi atıyor diyorum.
Hakikaten bu konuda katılıyorum.
<laughs> Kamerayı yansımış.
Adam böyle koşuyor oğlum.
<laughs>
Bende bacak yok. Baldır kalın.
Yarına çıkamayacak gibi koştun vallahi.
Ben bitti, bundan sonra sen söyle.
Benim seninle eşleşmem lazımdı.
<laughs>
Bu adaletli olmadı.
Kardeşim son oyunda iddialıyım. Yıllarca 8 yıl eşeklik yaptım. <laughs>
Evet sırada.
O zaman son oyunumuza geçelim.
Hadi bak.
İlk iki oyunu kaybettik.
Doğadayız hadi aşağı.
Teçhizatlar ve çadırımız yok.
Hazır ol ya.
Arkadaşlar.
Ama yemek için savaşacağız.
Namı diğer yastık. Tamam mı?
Lavı diğer yap.
<laughs> Bu da eşek.
Bu da atlayıcı.
Bu bölümde şöyle bir şey yaptık.
Bu da atlayıcı.
Rakibimiz centilmenlik yaptı.
Buradan beni görüyor musun?
İki ödülü aldık diye hadi biz başlayalım ilk dedi.
Orası görünüyor mu?
İlk atlayan siz olun dedi.
<laughs> Bu inşallah görünmüyordur şu an.
Biz öyle başlıyoruz. Hadi bakalım.
Tek mi yapayım, çift mi yapayım?
Sana güveniyorum kardeşim öncelikle.
Tek mi yapayım, çift mi yapayım?
Bu kal.
Lan!
La arkadan gelmiş ya.
Oğlum nasıl bir plan ya? Üstüme atlayın.
Oğlum böyle Survivor mı olur? Burası Survivor.
Lan çabuk.
Atlıyorum. Hoppa!
Bismillah!
Ver.
Wow!
Oo.
<laughs> Elin kolunu attım.
Yap. <laughs> Yap.
Tek mi çift mi?
8.
Oh, bildim 8'de.
Hayır oğlum tek mi çift mi diyorum, tek mi?
Çift lan çift.
Yendik.
La bildi diyor ya, olmaz öyle.
Ha böyle bir şey olabilir mi ya?
Vallahi bilmiyorum.
Biz aldık.
Hayır hayır. Ben 8 dedim.
8 diye bir cevap yok.
Oğlum çift sayı değil mi 8 ya?
Kardeşim biz aldık kardeşim.
Lan.
Çift sayı.
Biz aldık.
Murat abi oğlum esprisine 8 deyip sonra çift diyecektim ben. Zaten
Kardeşim sen de
Yok.
çift dedim.
niye espri yapıyorsun ya?
Ha, espri yok. Burası Survivor birader.
Ne oldu şimdi?
Burası Survivor.
Etleri biz aldık.
Sen atlayacaksın.
Tamam.
Arkadaşlar merak etmeyin.
Şuna çok kibar onların hiç <laughs>
Etleri de biz alacağız. Bunları süründüreceğiz, süründüreceğiz.
Harbiden domaldı.
Yavaş ol Titi.
Hazır mıyız?
Dostlar kardeşim.
3 2.
Yavaş ol. Bir. Hoppa.
Ben kıyamadım yine ama ya. Tek mi çift mi?
Tek mi çift mi? Tek.
Ya ya.
Helal.
Bildim boş.
2-0.
Koyduk mu? Koyduk mu?
Kardeşim koyduk mu?
La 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 la.
Koyduk mu?
O zaman bir şey soracağım. Benimki hakikaten şimdi ben kaybettim mi? Ben laf olsun diye 8 dedim, kaybetme oluyorum.
Ya boş ver kardeşim.
Kanka ya tek
Kardeşim
Tamam lan şimdi sen
diyecekti ya çift diyecekti.
kaybettin, kaybettin.
yapıyorsun.
Ya tek diyecekti ya çift diyecekti.
Aa, ağlama oğlum, ağlama ya.
Lan! Lan!
Ulan etler gidiyor. Arkadaşlar etleri götürüyorsunuz.
Ben ama içime doğdu kanki oldu.
Etleri kaldır kaldır arabaya.
Getir arabaya koy onları.
Benim içime doğdu oğlum.
Kesinlikle bu yarışta şaibe var.
Kanka ben size dedim ya.
Ben size söylüyorum. Ben laf olsun diye 8 dedim.
Şunu alıyor ondan geliyor onlar böyle.
Sonra çift diyecektim. Aslında ben kazandım ama ağlıyorlar şu anda.
Git arabayı ye. Çift oldu.
Geliyorum.
3, 2, 1,
Bak ellerim havada görüyorsun.
La yavaş gel oğlum.
jump.
Ulan yavaş gel.
Allah! Oha! Ağrının öküzü.
Tek mi çift mi?
Lan tek oğlum.
Doğru.
Olan Murat.
<laughs>
Olan Murat.
Ayakkabıyla üstüme çıktı tabii, o biraz kötü oldu.
Kardeşim bu işi bitireceğiz. Hoppa!
Tek mi çift mi?
Amına koydum lan.
<laughs> Kardeşim.
Ulan madem tahmin ettim ama çift demek istedim.
Çift tek. Biftek, çift tek. Hadi bakalım.
<laughs> Ne diyor oğlum? Hile yapıyor ha.
Vallahi yok lan.
Tek mi? Çift mi?
Tek.
Koyduk mu? Koyduk mu? Koyduk mu?
Aldık etleri kardeşim. Aldık etleri.
İşte bu kadar.
Yenilen taraftar kaçıyor. <laughs> Evet kardeşler aldık. Burak'ın sayesinde bugün aç kalmayacağız. Onlar bizim kul köpeğimiz olacak bugün.
Oğlum bir dinleyin, Mete'yi dinleyin.
Oğlum hile yaptık, salak tersini söyledim.
Bu bana diyor ki.
Ne diyor bir de biliyor musun? Allah hile yapanı sevmez.
Yok. Kardeşim hileyle kazanırsam kendimi kötü hissederim ya.
Beyler ben size yemek getir.
Arkadaşlar takas yapabiliriz aramızda.
Neyi? Tuna'yı alın.
Neyi takas?
Bu hile mile yapmıyor kardeş.
Hayır.
Bu tek olsun da bu <laughs> bir boka yaramıyor.
Kazandıklarımızla takas yapabiliriz.
Ben hile yapamam ya.
Tamam dur.
Burak'cığım bizim etleri al, yiyecekleri al. Yiyecek içecek ne gördüysen hepsi bizim.
Aynen öyle kardeşim, bu heriflerin işi değil.
Kardeşim ayır. Ayır bizim yiyecek içeceklerimizi.
Bunlar bizim kardeşim.
Aynen et. Ay şuraya al abi. Şuraya.
Bir şey itiraf etmek. Ben çadırı hep başka türlü kuruyordum. Evde çadır benim bildiğim.
Kardeşim iki kişilikse yatarız orada ya, yapacak bir şey yok.
Kardeşim istemiyorsan çadırı ben alırım. Siz odun toplayın, ev yapın kendinize. Şurada barınak yapın.
Kanka çadırı alma. Alma çadırı. <laughs>
Ben ne yapalım?
Nasıl, ne istiyorsun? Nasıl bir takas?
Çadırı yapmıyorsan
He.
Evet.
dedim alabilirim. Sen git odun topla.
Satalım.
Biz top.
Satalım sana çadırı.
Ya kardeşim gidin odun toplayın ya.
Ya istemiyorum. Kardeşim biz odun toplarız kardeşim, boş ver.
Biz kuracağız çadırı. Ya biz kuralım. Bunlara bırak kanka.
Hayır yok ya, boş ver.
Bunlar çadır madır kuramaz ya.
Oğlum bizim etimiz var lan, bir gram vermem onlara.
Kardeşim çadıra da bunları almayalım. Dışarıda yatsınlar.
Şimdi önemli olan arkadaşlar, şunları şöyle bir alalım.
Şunu bir yere serelim kardeşim. Çadırımız bu ya.
Bunlar çok önemli.
Bunu bir al. Şimdi düz bir alan. Oğlum bu ne lan? Nereye serelim? Şöyle serelim kardeşim.
Arkası daha iyi kanka.
Aa tamam çözdüm ben bunu.
Bak bunları birleştirdiğimde bile bu kadar fazla böl diyecek kadar manyaksın.
Oğlum ip mip var. Bu nasıl bir iştir ya? Sanki bu tarafa koyacağım.
Ne tarafa?
Kazandığımız için kardeşim.
Bak ne yapacağını bilmiyor şu. <laughs> Buraya götürüyor,
Kardeşim sen çek.
Vallahi bilmiyorum.
buraya götürüyor. Sonra da bir de diyor, bana da bakıyor.
Sen çek. Ben söyleyeyim. Gel yakından çek.
Sen dur ben kurarım.
Ha şuradaki delikler. Oğlum bu.
Tabii tabii.
Yalnız bu çadır çok küçük. Buradan nasıl kaç kişi kalabilir oğlum burada?
Kanka
3 kişi kalır rahat kanka.
Ha?
2-3 kişi rahat.
3
3 kişi rahat kalır.
Sen
kişi kalır mı?
3 kişi taş.
evde dikine mi yatıyorsun?
Evet. <laughs> Ben hep böyle uyurum oğlum. <laughs>
Hazır mısın?
Evet ben sokuyorum şu an.
Ben de sokuyorum kardeşim.
Kardeşim.
Kardeşim saplayın.
En güzel ben soktum bence.
Evet.
Oğlum bir dakika deneyeceğim lan. Oo oğlum baya mekan var ha.
Tabii tabii.
Ya 3 kişi rahat rahat yatar.
Biz yani ben dediğim gibi biz
Ben de yatay
Kardeşim bir kişinin hali ne olacak?
bu işi yıllarca yaptık yani.
bir şey söyleyeyim mi?
Ben yıllardır çadır dikiyorum.
Kardeşim ben yaparım, merak etme. Tamam mı?
Çadırın kralı.
Ama bu tam gerilmemiş ya. Ha tamam, bunlar da şuraya kardeşim. Aynen. Hayır hayır. Tamam.
Kardeşim yaptık. Köpek kulübesi gibi görünebilir ama bu çadır. Tak onu.
Şu ipler. Sence şu ipler?
Bence hiç gerek yok. Direkt içine girip yatacaksın işte. Çadır bitti.
Bu ipler? Allah Allah. Arkadaşlar çadırımız cillop. Asıl problem şu an ne biliyor musunuz?
3. Ne?
Yemek. Yemeğimiz yok.
Ha.
Suyumuz da yok. Şurada bir su görüyorum ama göl gibi bir şey. Oradan içilir mi onu bilmiyorum. Ona bakmamız lazım.
Bu adamlar uyumak isteyebilir, yanımıza gelebilir. Biz de onları yanımıza almayacağız. Eğer etlerinden vermezlerse burada yer yok onlara.
3 kilo et var onlarda. Zaten ikisi yiyemez. Ya pusuya yatacağız. Onlar yerken dikkatlice izleyeceğiz.
Ya da kemiklerini biz yeriz ya.
Kemik yiyemiyorum ben kanki ya.
Öyle mi? Ben yiyorum zaten.
Vallahi. O zaman sen öğütüp bana verirsin.
Tamam.
<laughs> Olmaz mı öyle?
İyice pisleşti bu iş.
Kardeşim yapacak bir şey yok. Hayatta kalmak için ağzından bir şeyler yiyeceğiz yani. <laughs> Hadi gidelim et met su mu bir şeyler bakar. 3 tane karınca yesek doyarız kardeşim.
Kardeşim dörtten aş.
Ben 3 tane karıncayla doyarım yani.
Beni dörtten aşağısı kesmiyor ama.
Kardeşim sana 4 tane bulacağız o zaman.
Dört karınca beni...
Şimdi çantamızı alalım da be. Şimdi ilk önce ateş, sonra yemek.
Kardeşim o bu değil. O son seni trolleme işini yapmayacaktım bence.
Kardeşim ben sana dedim.
Yani ben dedim ki...
Orada valla kabul et büyük bir salaklık yaptın kardeşim.
Ben orada dedim ki kardeşim biz hileyle kazanacağımıza Allah cezamızı versin dedim.
Allah cezamızı kökünden verdi kardeşim şu an.
Verdi.
Yani hayvan yok ortalıkta.
Şimdi önce bizim barınak yerimiz yok. Onu yapmamız lazım.
Aynen kanki.
Yemeğimiz var.
Yemek kolay.
Suyumuz var ama.
O su bize yetmez. Kardeşim ateşi zaten yakarız.
Hı hı.
O zaman bak tecrübemden yararlanmak istiyor musun?
Su da bulalım. Evet, ne? Fikrini alayım.
Kardeşim bir saniye. Aha. Tamam. Kardeşim ben 8 sene köylerde su buldum. Bu konuda uzmanlığım var kardeşim.
Allah Allah. Allah Allah.
Ya yıllarımı <laughs> bu işe verdim kardeşim. Şimdi bunu tutuyorsun.
Kardeşim bununla ne yapacağız?
Bu seni götürüyor. Bak şimdi bak. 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 Bak suyu buldum. Görüyor musun bak. Bak.
Kardeşim suyu sen mi buluyorsun, odun mu buluyor?
Bak. Odun buluyor odun. Şu durduğum var şu.
Ama bu su bizim işimize yaramaz.
Kardeşim pozisyonum çok kötü ya.
Bu su bizim işimize yaramaz kardeşim.
Bak işe yaramayın deyince kendisi kapandı.
Ha.
Tamam kardeşim göl var.
Gölü falan bulduk. Bundan sonraki sürecimizi sana söylüyorum.
Gölü bulduk.
O balığı yakalayacağız.
Ama ilk önce bir saniye göl varsa su içiliyor mu? İlk önce ona bakalım.
Ya içilir kardeşim, ne olacak? Korktun mu?
Sayın yılanlar. Zararsızız. Sadece geçip gideceğiz.
Allah'ın selamıyla geldik. Niyetimiz çalmak çırpmak değil yılanlar.
Ben atlıyorum kanka.
La yürü oğlum.
Kardeşim burada devasa bir bok var.
Kardeşim ona basmıyoruz. Ona dikkat ediyoruz.
Tamam gel.
Evet. Sonunda taktı bana. Bırak! Bırak! Ağzına burnuna.
Kardeşim. Hayda.
Evet. Buradan tutacağız kardeşim.
Oğlum bu su içilmez. Zift lan bu.
Yok içilir içilir. Güzel duruyor.
Oğlum kurbağa var, ne içilir manyak?
Kardeşim kurbağa bacağı yenir la. Kurbağa yiyorlar.
Kardeşim.
Bak valla National Geographic'te seyrettim kardeşim. Kurbağayı ortadan ikiye bölüyorlar. Tam o içi boşalıyor böyle. Böyle bak. Böyle yapıyorsun. Böyle içi boşalıyor onu.
Ciddi misin?
Ondan sonra gömüyorsun. Kurbağa bacağı kardeşim protein deposu. Oğlum tavuk mavuk filan hikaye. Ne tavuğu ama? Bundan önce tavuk mu vardı?
Kardeşim.
Millet kurbağa yiyordu. Sen neden bahsediyorsun?
O zaman hadi.
Gel. Gel.
Sen öyle dediysen ben burada 8 tane kurbağa yemeden gitmem.
Ha.
Şimdi kurbağalar rica etsek bakın biz açız. Kesinlikle avlanmak için gelmedik. İkna yoluyla açız. 3 taneniz gelse yeter mi lan 3 tane?
Balık tutuyorum ses ol.
Kardeşim.
Sese duyarlar. Balık tutuyorum oğlum. Hiç mi tutmadın lan?
Açtık. Çok kötü vurdu arkadaşlar. Bir an önce yiyecek bir şey. Kurbağalar. Kurbağalar gelmeyecek bu şekilde kardeşim. Böyle de balık tutulmaz salak.
Geliyoruz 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 geliyoruz. Kanki sola git diyor la. Sola git diyor.
Sola mı gidiyor?
Sola git diyor. Gel bakayım şu tarafa.
Kardeşim sol ormanlık.
Kardeşim bir bildiği var bence. Bir bakalım. Bir şey çıkacak bu işin içinden.
Kardeşim tehlikeli alanlara giriyoruz şu anda.
Kardeşim gitme diyor. Şu an vazgeçti. <laughs> Şu an vazgeçti.
Gitme mi diyor? Oğlum bizde dalga geçiyor bu cihaz.
İlk önce hayvanı ikna edeceksin.
Bak sen konuşarak ikna ediyorsun.
İlk önce konuşacaksın, sonra mecbur öldüreceksin hayvanı.
Dikkatli ol bak. Sıkıntı. Aha, sapıtıyor yine. Dikkat.
Tutamıyorum. Yardım et.
Dikkat çık. Çık Murat. Dur Murat.
Yardım et. Zapt edemiyorum.
Ha.
Mete, Mete.
Neredeyiz lan?
Dur. Dur.
Aha.
Dur. Bak bu bizim 3 günlük yemeğimiz.
İkna ediyorum. Kameraman yakından çek. Sayın kurbağa kardeş. Biz bir miktar açız. Gerçi sen bizim dişimizin kovuğuna da yetmezsin de. Şu anda bizi dikkatle dinlediğinin farkındayım. Sabah 5'ten beri açım. Lütfen rica etsek seni yiyebilir miyiz? Tanıştırayım, bu arkadaşım Tuna. Ben de Mete. Gerçekten çok açız. Biliyorum şu anda korkuyorsun ama merak etme. Tek hamlede öldüreceğiz seni. Hiç canın acımayacak. Senden rica etsek seni birazcık yiyebilir miyiz?
Hileye bulaşmadım, istemedim. Sıkıntı olur. Git buradan.
Yiyemez miyiz?
Git buradan. Bak yaprağın altına saklandı. Şu an kamufle oldu. Onu görme artık sen.
Sen kimi kandırıyorsun lan yaprağım?
Lan nereye gidiyor? Lan lan lan.
Kardeşim dur. Dur.
Oğlum başka bir şey gidiyor.
Ne yapıyor oğlum?
Ormana sokuyor bizi.
Oğlum o ne la?
O ne lan?
Oğlum yavruları buldu. Allah
Oğlum tabela buldu. Oğlum motor buldu lan. <laughs> Motor buldu. Bu bizi motora getiriyor.
Kardeşim Doğu Gürgeni.
Kardeşim motor bulduk. Motor bulduk.
Artık metalleri de çekebiliyor.
Doğada motor bulduk. Baya baya motor bulduk.
Vallahi.
Çalışıyor mu?
Benzini var mı ki? Benzini çalak mı la?
Kardeşim içecek mi benzini?
Kardeşim bence biz motor alalım, basalım gidelim. Bunlar kalsın burada. Oğlum benzin gözükmüyor ama içindeki.
Dur sallayalım.
Var. Buradan birazcık alsak yeter. Göz hakkı.
Kardeşim benzin işine girelim. <laughs> Boşver.
Kardeşim biz bu arada cidden bu bizim değil.
Ya, harbiden gezerken denk geldik yani cidden.
Gezerken denk geldik yani. Gerçekten böyle bir motor bulduk.
Terk edilmiş motor çıktı harbiden.
Ama ben şundan yana şey diyorum bak. Ateşi buradan birazcık benzin alalım kardeşim. Birazcık ben.
Anahtar falan mı yok o zaman?
Kardeşim birazcık benzin alalım, ateşimizi yakarız.
Kardeşim oldu da adam geldi. Dedi ki ne yapıyorsunuz? Ne diyeceğiz?
Oğlum şu kadarcık aldık abi, vallahi göz hakkı deriz.
Ayıp olur. Ayıp olur lan.
<laughs> Abi vallahi göz hakkı deriz.
Bize yakışmaz lan. Olmadı başka yöntemlerle yaparız.
Ben de şunu söylüyorum. Pazarlık eğer iyi gitmezse gelelim şuradan bir bardak. Şöyle yarım bardakla bitiyor.
Ya iyi gitmezse yapalım.
Vallahi en son res çekelim. Bak kafamız rahat kardeşim. Kafamız rahat.
Kardeşim bize gider yapamazlar.
Aynen. Baktın olmuyor. Lan istemiyorum deriz.
Anlaştık mı o zaman?
İstemiyoruz deriz. Geliriz bir bardak alırız şuradan, bir yarım bardak tamamdır.
İşte şimdi sıçtılar.
Evet.
Ördek nasıl çağrılır oğlum?
Şşş, Mete sessiz ol.
Şu an
Mete. Mete. Bak. Karınca. Sessiz ol. Onun nefesini tut. Tam saatinin sesini kıs. Sherlock Holmes'te öyle yapıyorlardı. Dur.
öyle değil bak. Senin amına karıncaya sopa mı atılır karıncaya? Salak!
10 numara barınacak bir alan buldum.
Kardeşim ağacın kavuğuna mı diyorsun yani?
Kardeşim 10 numara bak. Giriyoruz şuraya. Tamam mı?
He. Dur bir dakika. Bu beyaz bunlar neydi? Burası hoş değil oğlum. <laughs> Bu mekan hiç hoş.
Kardeşim burada beyaz beyaz şeyler var.
Kardeşim bu mekana gelmişler, işi bitirmişler. Ağaç ağaç gitmiş, ben sana söyleyeyim.
Bizden önce keşfeden olmuş kardeşim.
Doğa anaya olan olmuş moruk.
Bizden önce keşfeden olmuş. <laughs> Kardeşim bizden önce keşfeden olmuş.
<laughs> Kardeşim keşif orada.
<laughs> Onu söyleyelim.
Baksana buralara kadar gelmiş. Nasıl bir keşifse artık.
Kardeşim yani.
Oğlum Mete.
Kanki şunu alsana sen, şu büyük olanı.
Mete.
Heh.
Gördüm.
Tamam büyük olanı al.
Kardeşim ne büyük olanı ya.
Şunları da al kanki. Şunları da al. O büyük olanı da al.
Oğlum bu ne güzel daha.
Kanki şunları da al.
Hı.
Büyükleri falan topla yani. Gözü sen de görürsen al. Bir şey yapma, benden bekleme sadece.
Tamam.
Şunu kırayım. Rahat ol. Al bunları da. Bak şurada da var bir tane büyük. Bu kalsın, bu ıslak.
Hadi bak bak.
Dur oğlum şu odunları halledek. Bunu tut kanki. Çok oldu gerçi senin elinde de.
Mete. Oğlum şunu bir görmen lazım la.
Oğlum.
Biz ateş bulamadık. Kalacak yerimiz de yok. Şimdi bu saatte hava da kararıyor. Bu saatten sonra da odun modun toplayıp bir barınak yapmak da zor. Hepimiz bir medeni insanız. Medeni insanlar olarak anlaşmaya çalışacağız.
Yemek bizim lan.
Ben sineklerle idare ediyorum.
Ateşi verirseniz yemekten yersiniz. Ne medenisi bunlara lan.
Ne yapıyoruz?
Öyle en temizi.
Hiç. İşinize gelirse koçum.
Bu kadar. Bizden bu kadar medeniyet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Ateş verirseniz bir gıdım et veririz.
Bir gıdım değil. Bir gıdım olur mu?
bir gıdım olmaz önce.
Ya hadi gidiyoruz ya.
Ya boş ver ya.
İşinize gelirse yemek yemezsiniz kardeşim.
Aç kalın lan. Biz çiğ biz çiğ yeriz o eti.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Biz o eti çiğ yeriz.
Nerede yatacaksınız ya?
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Yatmayız kardeşim.
Oğlum şuraya kıvranır yatarız lan.
Dur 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 dur. Eti çiğ yediniz kardeşim. Senin ateşin yok.
Zaten çiğ.
Isınamayacaksın. Ateşi veririz ama etlerin %50'sini alırız.
Oğlum bir ateşe yüzde ne diyor lan, gel ya gel.
Kardeşim biz etimizi kendimiz yeriz.
Bir tane de sandalye lan, tamam.
Bak ben sana diyorum üzerine yaparak yeriz
Şş. Bak bak.
Aynen oğlum.
etimizi.
Ondan sonra sabaha kadar üşüsek de umurumda olmaz.
Evet. He. Bir de niye üşüyelim oğlum?
Karnım tok olduktan sonra.
Hava güzel, montumuz var.
Tamam dur. Sizin teklifinizde bak biz %50 et ateş dedik.
Kardeşim. Ateş için hadi ikişer tane et veririm size. İki sana iki sana.
Kardeşim ateşi veriyoruz.
Hadi yarım da ekmek vereceğim bak. Bir yarım ekmek de veririm, paylaşırsınız.
Beni dinle. Ateşi veriyoruz.
Ulan tamam tamam. İki bardak kola vereceğim üstüne hadi.
Kardeşim.
Oğlum dinleyin.
Kardeşim.
Dinle.
Ateşi bak.
Bakın ben size olayı çözüyorum.
Anlaşalım. Bak anlaşalım. Gel ver elini.
Burak'cığım boş ver.
Ver elini bak.
Bak.
İki bardak kola. Bak güzel kardeşim.
Otur otur. Otur hele otur.
Oturma oraya, oturma.
Oturduk tamam.
<laughs> Oraya otur.
İzin verdim. Dur.
Oturduysak anlaş. %50 et çok oldu.
Bir tane sandalye veriyoruz size, ateş bir de.
Bak ben de diyorum iki tane et. İki sana bak, iki sana, iki ona.
İki et olmaz.
Oğlum zaten.
Olmaz. Sen otur.
Bütün her şey yarı yarıya.
Beyler son
Sen otur.
Net.
teklifimiz şudur.
O nasıl
Nasıl kardeşim?
Almıyoruz sizi.
oldu?
Hadi bakayım.
Ha, diyorsun ki kavga edelim.
O nasıl oldu kardeşim?
Kavga edelim. Ne olacak?
Tunacığım sen mi döversin ben mi döveyim?
Oğlum burası burada Survivor. Her şey gerçek bura.
Oğlum bak burası vahşi şey orman.
Ne yapalım kardeşim?
İnsanlık bizim olsun. Ne yiyorsak ortak ama çadırda da kalırız, sandalyede de otururuz.
Bana bunlarla geleceksin kardeşim. Ver elini.
Kardeşim çok oğlum bir ateş için.
Ver elini. Ver
Bir
Yazık, onlar da
elini.
ateş.
insan.
Ver elini bana.
Onlar da yazık. Ama çadırda
Kardeşim gel buraya.
Ver elini.
çıkarıyorum arada.
Kardeşim sen
Ya gel.
Çadırda da kalacağız.
almıyorsun.
Ha.
Tamam.
Hadi o zaman
Çok güzel bir anlaşma.
Hayırlı olsun.
anlaştık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hadi
Güzel anlaşma kardeşim.
Anlaştık.
mangalı yakak hadi.
Etleri hızlı ye.
He, hadi hadi. Hadi hemen bakalım.
Anlaştık.
Aa bir de o var lan, hızlı yeme var.
Bu şeref. Bu en sıkışılmaz ya.
Oğlum. Ya oğlum yok ya.
<laughs> Her şey bozuyor ya.
Bunlar aç.
Kardeşim bunlar iyi insan namına iş yapıyoruz.
Yok.
Hiçbir şey dinlemiyorlar.
Onlar iyilikten falan anlamıyor kardeşim. Bak bunlar aç.
Hı hı. Evet.
Şu an Tuna'nın gözünden ben o açlığı hissettim. Tuna belli ki Tuna bayağı acıkmış.
Gözü dönmüş. Aynen öyle.
Ama Mete hala aç değil. Belli zayıf çocuk. Yani midesi de küçük muhtemelen.
Tipsiz ya.
<laughs> Midesi de küçük belli ki. Yani acıkmamış. Kardeşim bunlar ilerleyen
Kardeşim benim psikolojim bozuyor bak.
dakikalarda bunlar açlıktan her şeyi verir hale gelecek.
Kardeşim beni tahrik ediyor bak. Beni tahrik ediyor. Vallahi döveceğim ha.
Kardeşim git. Git.
Yeter lan. Yok lan size hiçbir şey. Al sana.
Çok acıktın sen, açlıktan artık konuşamıyorsun. Mecburen kabul etmek zorundayım. %50 %50 diyorum kanki. Sen ne diyorsun? Tuna. Tuna. Tuna.
Mecburen kabul edeceğiz artık, arkadaş ölüyor.
Evet arkadaşlar, mangal için odunlarımızı getirdik. Çıramız var, mangalımız burada. Tavukları da getiriyoruz. 10 numara mangalımızı yapacağız.
Arkadaşlar, çıranızı yakacağım.
Kankam bu mangalı hatırladın mı?
Sevgili dostcuğum, bu mangalı unutma şansın var mı sence?
Ne güzel seninle yapmıştık.
Hem de neyle yapmıştık hatırlıyor musun?
Çırayla.
Hayır.
Mangalı siz mi ürettiniz?
Bir şey daha vardı.
Neyle yaptık?
Bir şey daha vardı. Biz yanımızda kılıçlarla gittik oraya.
Nasıl la? Bu ne zaman oldu?
Samuray kılıçlarıyla gittik.
Ha, değil mi o gün?
Attığımız kar şeyleri, karpuzları havada falan yarıyorduk.
Aynen. Kavunları.
Kavunları.
Aynen. Mete kanki bizde 2 tane kılıç vardı. Kavunları yardık kılıçla.
Kardeşim kavun yarıyorsunuz da kardeşinizi çağırmıyorsunuz. Hadi bakalım.
Bak şöyleydi.
<laughs> İşte bunu yardık falan diye.
Şöyleydi arkadaşlar. Bunu böyle kılıcı soğuk kardeşim.
Eli soğuk lan.
Kardeşim hava soğuk. Yalnız kanki sen mangal işinde uzmanmışsın, doğru mu?
Kardeşim bir odunlara basma, nimete basma. Onlar nimete değecek.
Evet.
Kardeşim ben 27 yaşındayım. 28 yıldır mangal yakıyorum.
Sen dünyaya bunun için geldin o zaman.
Amacım o. Allahü Teala beni...
Seçilmiş bir mangalcısın sen kardeşim.
Tabii canım ya. Harman mı kaldın?
Kardeşim yakmaya başladın.
Yoksa dün geceden alkol mu aldın?
Kol mu? <laughs> Yalnız bir şey soracağım. Sen bu kömürleri alta koydun.
Evet.
Üstüne de çırayı veriyorsun kanki. Direkt o alttaki kömürler yanana kadar bunlar yetecek mi bu çıralar?
Evet. Yetecek kardeşim. Odun da var çünkü içinde.
Öyle mi diyorsun? Ne var?
Odun.
Odunlar, ha buradan topladın odunları.
Tabii kardeşim.
Ama ıslaksan olacak kardeşim odunlar.
Kardeşim ıslaksa kuruyacak.
Ulan çok mantıklı konuşuyorum bazen yakışıklı.
Çıralar sönmesin yeterli o.
Altı alıp kömürleri üstüne çevirelim diye.
Odunla modunla böyle karıştırman lazım.
Orada artık onun şeyle yapsın.
Kanki bence sen bu işe el at.
Dur istiyor. Bir yapsın bakayım.
Küçük balta kardeşim.
Oğlum balta cık harbiden ha.
Cep baltası.
Ama bak gel ne işlemler yapıyor kardeşim.
Yap bakayım.
Bu nedir kardeşim?
Balta.
Bu nedir kardeşim?
Odun.
Bunlar bir araya gelirse ne olur kardeşim?
Kesilir.
O zaman ne yapıyoruz kardeşim?
Yapıştır.
Saçmalama lan, yemek yiyeceğiz.
<laughs> Kes kardeşim.
Kesiyoruz kardeşim.
Vay oğlum çok iyi lan. Yalnız tek atıyor balta ha. Yağmur yağıyor yağmur.
Yağabilir oğlum.
Ormanda böyle diyorsun.
Bu çürük şuraya yaslaman lazım.
Şöyle mi vurayım?
Tabii.
Lan yağmur yağmıyor dedin, yağıyor şu an.
Aynen ben yağdığı için söyledim aslında kanki. Bir iki damla bir şey geldi.
Kayıtta mı?
Evet evet.
Oğlum yalnız bayağı yamulttum ha. Ulan ateş ne hale geldi ha. Ha? Vallahi fena oldu.
Vallahi anasını ağlattık kardeşim. Artık
Kardeşim çalışıyor ya.
kömürler tamamdır.
On numarasın kanki. Kardeşim bu insan etimsi.
Kardeşim. Bir saniye ben şuradan çekeyim.
Kardeşim büyükleri de koyacağım.
Ey bırak arkadaş, ben bir şey demiyorum.
Çok pardon bir saniye.
Ben hepsini de koyacağım.
Koyarken düşmesin yeter.
Oğlum baksana yalnız hepsini bırakıyordum. Kardeşim sucuğu nasıl tuttuğumu gördüm. <laughs>
Kardeşim diz.
Oğlum yalnız tavuk da harbiden mangalın kralı ya.
Bence de. Mis.
Oğlum harbiden şu an hepsini yerim de daha pişmedi değil mi?
Biraz daha var.
Daha biraz daha olması lazım.
Vallahi buran ağzım.
Vallahi resmen ağzımın suyu aktı.
Böyle böyle konuşuyor. Vallahi hepsini yerim ama daha pişmedi değil mi?
<laughs> Kardeşim bir kısmımız birazcık yanmış ama her türlü gider yani.
Şu tarafa atsana kanki, benden tarafa ha.
Kanka böyle çok seviyorum ben hafif böyle yanmış.
Biraz yanık olacak diyorsun ha.
Şaka şaka.
Çok benim hoşuma gidiyor. Tabii kişi kişi değişiyor da o.
Vallahi süper. Ekmeğimiz de burada zaten.
Evet evet, hemen hüpletiyorum.
İkinci partiyi de atarız şimdi. Bunları hemen yiyelim.
Evet.
Vallahi Murat'a helal olsun. Üzerinden alıp alıp cazı cûr.
Senin bardak nerede lan?
Tuna senin bardak da var değil mi?
Burada kanki.
Oh yalnız iyi kızarmış ha.
Benim bardak nerede acaba?
Evet.
Orada bir
Mis.
Kardeşim soğumadan soğumadan.
tane bardak, o benim.
Oğlum kimse yardım etmiyor ki kanki.
Hadi bir tane de benden.
Tut kanki bardakları sen.
Kardeşim eline sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
10 numara olmuş. Gençler çalışın ya.
Çalışıyoruz kardeşim.
<laughs>
Afiyet olsun. Kola.
Alın elinize. Tuna'nın bardağı var.
Al kardeşim. Tunacığım seni aradan çıkar.
O zaman o temiz bardağı.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı maalesef. Çünkü 2 saatten fazladır ara ara yağmur yağıyor ve sucuk gibi ıslandık.
Bak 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 bak.
Sucuk da yedik.
Aynen onu da unutmayalım.
Sucuk bile ıslanmadı lan. Pişti anasını satayım.
<laughs>
Biz ıslandık. Arkadaşlar çok fena ıslanıyoruz. O yüzden gece kalamayacağız.
Oğlum ben bayağı duman altı oldum ha.
Zaten kalsak da susun lan.
Vallahi şu anda sırılsıklam oluyoruz ya.
Aynen.
Kalsak da video çekemeyeceğiz. Aletleri çıkaramayacağız, kameraları falan. O yüzden mecburen dönüyoruz.
Sende var mı?
Diyeceklerim bu kadar kardeşim.
Başka bir zaman bir daha davet edeceğim kardeşim sizi.
İnşallah kardeşim.
Bu sefer aynen.
Gece kalmamız gerekiyor.
İnşallah kardeşim cine gidelim.
Yazın ortasında gideceğiz kardeşim.
Kardeşim paranormal bir köye beni atın.
Abi. Evet, bu video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de aşağıdan like atmayı ve bu video hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yazarsanız seviniriz. Aynı zamanda bizim kanala aşağıdan kırmızı beyaz abone ol butonuna basarak abone olmuş olursunuz. Abone olursanız bu tarz videoları daha fazla görmüş olursunuz. O zaman biz kaçtık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Duman altı bay bay.
Bay bay. <laughs>
Tam paranormal son.